Selamünaleyküm arkadaşlar. Biraz önce bu sayfayı okuduk. Şimdi bu sayfaya geçiyoruz. Evet. Rabbi yesir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Evet. Kamyon kornaya basıyor. Dat dat dat. Datın dası da. Kardeşimize C yapıyoruz. C. Şaşırıyoruz. A. Da. C. A. Evet. Çizgileri birleştirdik. Okuyan arkadaşlarımız birleştirmişti istedikleri renklerle. Evet. Gazozun gası. Ga. Göçen bir kuşumuz vardı. L. Leyleğin L'si. L. Bebeğin B'si. B. G. L. B. Evet. Çizgileri birleştirdik. Buraya geldik. Kuzu ne yapıyor? M. Şaşırıyoruz. A. Çiçeklere konan güzel kanatlı. Evet, kelebek dediğinizi duyar gibiyim. K. M. A. K. Hemen kısaymış yolumuz. Z. H. Ra. Buradaki Z peltek. İkinci pelteğimiz. Evet. Z. Peltek deyince ne yapıyorduk? Dilimizi dişlerin arasından bayağı çıkarıyoruz. Çünkü en kalın pelteğimiz. Z, H, Ra. Z, H, Ra. Helikopterin H'si arada gelince bu şekilde geliyor. Z, H, Ra. Evet. Havucu kim yiyordu? Tabii ki tavşan. Ta. Göçen bir kuş vardı. Leylek. L. Bebeğin B'si. B. Da. L. B. Evet. Geldik, geldik, geldik. Buradayız. Evet. Üçüncü pelteğimiz. Z. Bu da hafifçe dişlerin arasından dilin çıkmasıyla seslendiriliyor. Z. K. Ra. Kelebeğin K'si. Kendinden sonrakiyle el tutuşunca bu şekli alıyor. Z, K, Ra. Evet, hemen buraya geldik. Çiziyor gibi düşünün. Evet. Siyah bir kuş vardı. Ga. Küçücük bir kuş vardı. Serçenin S'si. S. Burada bir kuzu var. M. G. S. M. G. S. M. Evet, yolumuz çok kısa. Evet, geldik. Evet, göçen bir kuşumuz kendinden sonrakiyle el ele tutuşmuş. L. Kuzuyla yani. M. Şaşırıyoruz yani. A. L. M. A. Evet, yolumuz virajlı. Hemen geldik.
Burada ne var? Parka gidelim bir. Parkta ne yapıyoruz? Sallanıyoruz. Sad harfi. Şapka takmış, ne olmuş? Sa. Kalın. Sa. D. D. Ağaçta ne vardı? Dal vardı. Ya da dedenin D'si diyebiliriz. D. Siyah bir kuş vardı. Ga. Sa. D. A. Evet, devam edelim. Hemen geldik. Evet. Vav. Vav harfi şapka takmış, ne olmuş? V. Evet. Kardeşimize ne yapıyorduk? C. C. Evet. Dedenin D'si ya da dalın D'si. D. V. C. D. Evet. Virajlı yoldan yine geliyoruz. Çiziyoruz. Çizdiğimi hayal edin lütfen. Evet. Aa, bitmiş. Herkese Allah'a emanet ediyoruz. Bizimle kalın diyoruz. Bay bay.